Türkiye'nin en samimi YouTube kanalı Alp Seyyah'a hoş geldiniz.
Neyle gidersen git, defol git şuradan.
Teşekkür ederim.
Neden öyle diyorsunuz pardon ama?
Nereye gidiyorsun?
Bugün A V M'de yürüyen merdiven şakası yaptık ancak şakanın belirli bir kısmını çektikten sonra güvenliklerin gelip olaya müdahale etmesiyle kayıtlarımızı sildirdiler. Biz de kayıtları sildik ama GoPro'da olan görüntüleri şimdi ekranlarda görüyoruz. Evet arkadaşlar, az önce de görmüş olduğunuz gibi bu görüntülerin devamını videonun devamında izleyebilirsiniz. Arkadaşlar A V M videomuz yarım kaldığı için sokağa çıktık. Sokakta Arjin bana doğru sarılmaya geldi. Ben de ona doğru gittim. Ama tam bir kişi önümüzde vardı. O kişi bizim kurbanımız oldu. Biz ona sarılacağız zannetti. Ama Arjin'le biz birbirimize sarıldık. O kişilerin yüz ifadeleri de şimdi ekranlarda arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ekranlarda izlediniz. İnsanların yüz ifadeleri çok efsaneydi gerçekten. Videonun devamını izlediğinizde zaten göreceksiniz. Üçüncü olarak sokakta kekeme oldum ve Arjin'i tanımıyormuş gibi Arjin'e gittim, adres sordum arkadaşlar. Sorduktan sonra Arjin beni azarladı, tersledi. Orada insanların çok güzel tepkileri oldu. Çok güzel tepkilerle karşılaştık. Şimdi şöyle ufaktan bir ek görüntü ekrana geliyor.
Ayak, ayaklarımla.
Ya neyle giderse gitsin, Allah Allah ya. Neyle gidersen git, defol git şuradan. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Neden öyle diyorsunuz pardon ama öğrenebilir miyim?
E görmüyor musunuz hallerini, tavırlarını falan?
Arkadaşlar az önce ekranlarda gördünüz. Tepkiler gerçekten efsaneydi. Son olarak da bir dayıyı saçma sapan şeyler söyleyerek trolledim.
Nereye gidiyorsun?
Geziyorum burada.
Efendim?
Geziyorum, dolaşıyorum.
Nereye geziyorsun?
Buralarda.
Ne diyorsun burada? Niye geziyorsun?
Hiç geziyorum.
Niye?
He?
Niye?
İşim yok.
İşsiz misin abi?
He?
Niye işsizsin abi?
Seracılık yapıyorum.
He?
Seracılık yapıyorum.
Televizyonculuk mu?
Videoyu izledikten sonra beğenirseniz like atmayı, beğenmezseniz de dislike atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Ne yapıyorsun? Arkadaşlar her videoda söylüyorum artık, biliyorsunuz bizim bir hayalimiz var. beş yüz bin abonede Türkiye'yi gezmeye, bir milyon abonede dünyayı gezmeye başlayacağız. Bunun için de kanalımızı ne kadar çok arkadaşınıza önerirseniz Türkiye turumuz ve dünya turumuz o kadar hızlı başlar.
Oo. <laughs> Kamera şakası yaptım abi.
Külle, Külveren mahalle, mahallesi, Külle, Külveren mahallesi.
Ne? Gülveren Mahallesi mi?
Kül, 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 Gülveren.
Ya bir git. Git.
Gülveren
Ya git diyorum arkadaşım, seninle mi uğraşacağız?
Gül, Gülveren mahallesi.
Seninle mi uğraşacağız diyorum. Git diyorum, anlamıyor musun? Ya hepsi beni buluyor ya.
Ne, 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 ne yaptım ki?
Gerçekten hepsi beni buluyor. Ya hepsi... Gerizekalı mısın? Allah'ın kekemesi. Git şuradan. Git şuradan.
Gülveren mahallesine gideceğim.
Arkadaşım git diyorum.
Gül, Gülveren mahallesi.
Ya git, nasıl gidiyorsan git. Bana ne ya?
Gülveren mahallesi.
Allah Allah, anlamıyor. Beyefendi siz de söyler misiniz? Gider mi şuradan?
Gülveren mahallesine gideceğim.
Arkadaşım bana ne, nasıl gidiyorsan git. Hepsi beni buluyor ya. Gerçekten hepsi beni buluyor. Git şuradan.
Gülve, Gülve, Gülve. <laughs> Allah senin belanı vermesin abi. Kuş bokuna güldüm. Abi biz bir sosyal deney çekiyoruz da kameramız şurada. Kekeme biri azarlarsa nasıl tepki verirler diye merak ettik.
Ve tepki vermediniz abi.
Hakkınızı helal edin.
Yani yanınızda kekeme birini azarlıyorum ve tepkisiz mi kalıyorsunuz? Yani bilmiyorum. Garip. Kuş sıçtı zaten.
<laughs> Lan üstüne silme şerefsiz.
Ay, iğrenç koktu. E.
Abi kamera şakasıydı.
Hı.
Kamera şakası. Abi kamera şakası. Kamera şakası yani. Hayat, hayat bir kamera şakası. Abi nereye gidiyorsun?
Geziyorum burada.
Efendim?
Geziyorum, dolaşıyorum.
Nereye geziyorsun?
Buralarda.
Ne diyorsun burada? Niye geziyorsun?
Hiç geziyorum.
Niye?
He?
Niye?
İşim yok.
İşsiz misin abi?
He?
Niye işsizsin abi?
Seracılık yapıyor.
He?
Seracılık yap.
Televizyonculuk mu?
Seracılık.
Niye? Niye?
E, ne yapayım başka?
Yok niye yani? Niye seracılık?
Başka iş yok.
Başka iş yok. Niye başka iş yok? Abi gel gel, niye gidiyorsun abi? Abi. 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 Abi sana bakar mısın abi? Niye gidiyorsun abi? Niye? Komik bir şey mi söyledim abi? Niye gülüyorsun ki? Bir bakar mısın abi?
Evet.
Kamera şakası yaptık biz sana da.
Tamam.
Hakkını helal et. Ha.
Şey diyorum, ben simitçiye gideyim, simit alırken sen arkamdan gel. Bakalım onların tepkisi nasıl olacak esnafların. Onlar fark ettiler mi?
Ha. Beni gördüler mi?
Gör.
Bilmiyorum. Git git hadi o zaman. Hadi koş. Koş hadi koş.
Bir tane su alabilir miyim? Ne kadar?
Kü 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 a kü kü a a abi a abi a a abi kü kü kül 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 ve kül gül gül veren gül veren
Hayır.
Ne diyorsun ya?
ne ne
Şurada iş yapıyoruz, görmüyor musun? Git defol.
gül gül veren ne
Gülveren.
Ne kadar abi?
nerede abi?
Gülveren. Ee, neyle gideceksin?
A, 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 ayak
Arabayla mı?
Ya neyle giderse gitsin, Allah Allah ya.
ayaklarımla
Neyle gidersen git, defol git buradan.
Teşekkür ederim.
Siz aldınız mı suyunuzu aldık? Aldık.
Tamam, afiyet olsun.
o, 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 otobüsle.
Otobüsle gideceksin de işte şu şeylere sorun. Neyse tamam. Neden öyle diyorsunuz pardon ama öğrenebilir miyim?
Ya görmüyor musun hallerini, tavırlarını falan? Ya gerçekten
Ne, ne, ne yaptım ki? A, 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 adres sordum.
sorma bana.
Size so sormadım, buraya so so sordum.
Bana sordun. Sorma bana arkadaşım, Allah Allah.
Tamam hanımefendi, sakin olun.
Ben böyle insanlarla konuşmak istemiyorum.
A, a, abi bir,
Otobüsçülere soracaksın güzelim. Şimdi ben buradan sana tarif edemem de. Yani başka mesela altmış yedi numara var.
bir şey ya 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 ben bir, bir şey yaptım.
altmış yedi numaraya gidebilirsin. Tamam sakin ol. Boş. Sakin ol.
Abi biz bir sosyal deney çekiyorduk da kameramız şurada. Çok güzel tepkilerin oldu. Türk toplumunun ne kadar yardımsever olduğunu, <laughs> kekeme bir insanın yanında azarlığında nasıl tepkiler vereceğini merak ettik.
Çok güzel iki çocuk yetiştiriyorsunuz maşallah. Merhabalar.
Teşekkür ederim tepkin için abi. Sağ olasın. Bir el salla istersen. Hakkını da helal et. Sağ olasın abi. Görüşürüz.
Görüşmek üzere. Kolay gelsin.
Allah razı olsun. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, beğenmediyseniz de dislike atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. <laughs>